Ben size şimdi martılı bir İstanbul şiiri öğreteyim. İstanbul deyince aklıma martı gelir. Yarısı gümüş, yarısı köpük. <laughs> Yarısı balık, yarısı kuş. İstanbul deyince aklıma bir masal gelir. Bir varmış, bir yokmuş.
Benim de İstanbul deyince aklıma uçmak gelir.
Uç, uç, uç.
8000 yıla uzanan geçmişiyle İstanbul, tarihinde medeniyetlerin ve kültürlerin buluştuğu yerdir. Dünyada iki kıta üzerinde kurulmuş tek şehir. Burada cihan hakimiyetleri kuruldu. Buradan tüm dünyaya hükmedildi. Tarih, insanlığın kalbinin attığı bu kadim şehirden gözünü hiç alamadı. İstanbul hep var oldu. İnsanlık İstanbul aşkından asla vazgeçmedi. Artık İstanbul, 17 milyon insanın hayat bulduğu bir şehirdir. Farklı medeniyetleri, ekonomileri ve kültürleri bir araya getiren büyük bir çekim merkezidir. Bu yüzden tüm dünya İstanbul'a akar. Şimdi tarihin ve insanlığın bu pırlantası, eşi benzeri olmayan büyük bir yatırımın heyecanını yaşıyor. İstanbul'un yeni havalimanı, İstanbul'u New York'tan Şangay'a, Moskova'dan Cape Town'a kadar çok geniş bir coğrafyada dünyanın en önemli havacılık merkezi haline getirecek.
76 milyon metrekare toplam alanı ve 6 pistiyle benzersiz bir mega proje olan İstanbul Yeni Havalimanı, günde 3500 iniş kalkış ve yılda 200 milyon yolcu kapasitesine sahip ve buradan dünya çapında 350 destinasyona uçulacak. Modern Türkiye tarihindeki en büyük yatırım hamlelerinden biri olan bu mega proje sayesinde Türkiye ekonomisi her yıl milyarlarca avro gelir elde edecek. Hızlı tren, metro ve 3. köprü bağlantı yollarıyla şehrin merkezine ulaşacak. Yüz binlerce kişiye yeni iş imkanı sağlayacak. Bu muhteşem proje İstanbul'un görkemli tarihinde yepyeni bir sayfa açacak. İstanbul Yeni Havalimanı dünyayı uçuracak.